Karanlık bir odada tek başınasın. Bir zamanlar kahkahalarla dolu olan evin duvarları şimdi fısıltılarla konuşuyor.
Bu bir anı değil, bir yara. Kapanmamış, hala kanayan bir yara. Soruyorsun kendine, nasıl bu hale geldik? Cevap basit ama kabullenmesi zor. Çünkü bazı yolların sonu en başından bellidir. Bazı ruhlar kendi karanlıklarını başkalarının ışığıyla besler. Bu bir tesadüf değil, bu psikoloji.
Bugün evlilik denen kutsal anlaşmanın ardındaki karanlık dehlizlere ineceğiz. Asla evlenmemen gereken 7 kadın profilini, 7 zehirli arketipi ortaya çıkaracağız. İlk profil, Kaos Kraliçesi. O, fırtınanın ta kendisidir. Huzur onun için bir tehdit, sakinlik ise bir düşmandır. Onun olduğu yerde asla dinginlik olmaz. Hayatın bir dram filmi sahnesine dönüşür. Her gün yeni bir kriz, yeni bir kavga, yeni bir gözyaşı seli. Çünkü o, kaosla beslenir. Psikolojisi basittir. Stabilite, kendi içindeki boşluğu ve değersizliği ona hatırlatır. Bu yüzden sürekli bir uyaran, bir adrenalin patlaması arar. Senin huzurun onun cehennemidir. İkinci profil, sürekli kurban. Onun dünyasında herkes suçludur, bir tek o hariç. Sen onun kurtarıcısı olmaya çalışırsın. Her sorununu çözmeye, her yarasını sarmaya adarsın kendini. Ama fark etmezsin. Onun yaraları bir kara deliktir. Ne kadar verirsen ver, doymak bilmez. Bu bir sevgi değil, bir roldür. O, kurban rolünü oynamaktan, sen ise kurtarıcı rolünü oynamaktan gizli bir tatmin duyarsın. Ta ki tükenene kadar. İşte gerçek. Sorumluluk almaktan korkar. Suçu dışarıya yansıtarak kendi acizliğiyle yüzleşmekten kaçar. Senin enerjin onun kaçış rampasıdır. Üçüncü profil, kontrolcü narsist. O bir eş değil, bir gardiyan arar. İlişki onun krallığıdır ve sen de onun sadık bir tebaası olmalısın. Önce seni dünyadan soyutlar. Arkadaşların kötü niyetlidir. Ailen seni anlamıyordur. Yavaş yavaş onun sesi senin tek gerçeğin olur. Kıskançlığı sevgi sanırsın. Kontrolcülüğünü korumacılık. Ama bu sevginin değil, patolojik bir güvensizliğin ve mülkiyet arzusunun göstergesidir. Onunla evlenmek, kendi iradeni bir başkasına teslim etmektir.
kendi ruhunu dipsiz bir egonun zindanına hapsetmektir. Dördüncü profil, duygusal hayalet. Yanındadır ama aslında orada değildir. Bedenen seninledir ama ruhu fersah fersah uzaktadır. Ona dokunursun ama soğuk bir mermere dokunmuş gibi hissedersin. Konuşursun ama sesin bir boşlukta yankılanır. Sevgi sözcüklerin ona ulaşmadan buharlaşır. Bu, kaçıngan bağlanma stilinin en karanlık tezahürüdür. Yakınlık, onun için yutulmak demektir. Sevgi bir tehdittir. Bu yüzden hep bir adım geride, duygusal bir zırhın arkasında yaşar. Onunla bir ömür, dünyanın en kalabalık yalnızlığını yaşamaktır. Beşinci profil, proje, adamı arayan. O, senin potansiyeline aşıktır, sana değil. Senin tamamlanmış halinle ilgilenmez. O inşaat sürecini sever. Seni düzeltmek ister. Yaralarını, kusurlarını, travmalarını, bunlar onun için birer tuvaldir. Seni kendi eseri yapmak, kendi zafer anıtı olarak şekillendirmek ister. Psikolojisi kendi değersizlik duygusundan gelir. Başkasını kurtararak kendi varlığına bir anlam yüklemeye çalışır. Bu bir yardımseverlik değil, bir ego besleme seansıdır. Ve sen iyileştiğinde ne olur biliyor musun? Proje biter. Ve o yeni bir enkaz, yeni bir şantiye alanı aramaya gider. Altıncı profil, geçmişin bekçisi. O, affetmeyi bilmez. Arşivi geniştir. Yaptığın her hata, söylediğin her yanlış kelime onun zihin kütüphanesinde özenle saklanır. En ufak bir tartışmada bu kavanozlardan birini raftan indirir. Kapağını açar ve geçmişin zehirli gazını bugünün atmosferine salar. Amacı sorunu çözmek değil, seni suçlu hissettirmektir. Seni savunmasız bırakmak, ahlaki üstünlüğü ele geçirmektir. Geçmiş, onun bugünü kontrol etme silahıdır. Onunla bir gelecek inşa edemezsin. Çünkü o sürekli geçmişin molozlarını önüne yığar. Her adımda eski bir hatanın hayaletine takılıp düşersin. Ve son, belki de en tehlikeli profil, ayna. Başlangıçta o, senin ruh ikizindir. Mükemmel bir yansımandır. Sevdiğin her şeyi sever. Nefret ettiğin her şeyden nefret eder. Kendini ona aşık sanırsın. Aslında kendine, kendi yansımana aşık olursun. O, senin egonun en tatlı melodisidir. Ama bu ayna çatlaktır. Zamanla yansıma bozulmaya başlar.
Kendi kimliği olmayan bu varlık senin kimliğini emmeye, seni kopyalamaya başlar. İşte en korkunç gerçek. Aynanın arkasında hiç kimse yoktur. Boşluk. Sen gittiğinde o da yok olur. Çünkü onun varlığı sadece senin yansımana bağlıdır. Bu sevgi değil, varoluşsal bir parazitliktir. Bu 7 profil, 7 uyarı. Bu, kadınları şeytanlaştırmak için bir manifesto değil. Bu, kendi ruhunu korumak için bir rehber. Sevgi seni tüketmemeli, büyütmeli. Bir hapishane değil, bir sığınak olmalı. Bir savaş alanı değil, bir barış limanı olmalı. Gözlerini aç, kalbini değil, aklını ve sezgilerini dinle. Çünkü bazen en güzel görünen çiçekler en zehirli olanlardır.